Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ormanda 99 gece oynayacağız arkadaşımla. Ben bu oyunu hiç oynamadım. O yüzden şimdi oynayacağız. Ağaçları kesiyoruz ilk. Ne zaman kesilecek bu? Heh, kestim. Aa, böyle taşıyormuş. Nerede yakacağım odunu? Şimdi burası bizim base'imiz sanıyorum ki. Bu ne? Aa, bununla bir şeyler toplayabiliyorum. Okey, tamam, anladım. Taşları kırabiliyoruz herhalde. Aa, bu ne? Bal kabağı var. Bunu nereye koyacağım? Ay, ne yaptım? Ne yaptım kız? Aa, tavşan. Tavşanlar. Burası ne? Burası ne? Bunu anlamaya çalışıyorum şu an. Aa, havuç bunu. Bunu elimdeki çantaya nasıl koyacağım? Koyamadım. Çok tatlı bir tavşan ama onu öldürmem lazım. Gel buraya. Öldürdüm. Bunları nasıl çantama koyacağım ya? Ben bunları çantama koymak istiyorum. He, tamam arkadaşlar, çözdüm. Yangın ne alaka? Burası ne? Eşya yapımı. Bakalım ne yapabiliyorum. Bence biz yatak yapalım. 20 tane odun lazım. Evde yapabiliyoruz sanırım. Bu ağaçları kırmak da gerçekten çok zor. Evet, eşyaları bu şekilde taşıyabilmemiz çok iyi oldu. Şimdi bize 40 tane falan ağaç lazım. Ay, etraf karanlık oldu, korkuyorum. Bir sürü ağaç toplayacağız şimdi. Buradan biraz daha ağaç. Çok karanlık etraf, korkuyorum. Bu büyükleri kıramıyoruz sanırım. Gece bir şey oluyormuş dışarıda. Bakın onu öğrendim. Gidelim buraya. Ne zaman sabah olacak? Ay, çok korkunç. Şuraya odun taşıyacağız sanıyorum ki. Şu tohumları nasıl ekeceğim? Oyunu öğrenmeye çalışıyorum. Sabah oldu. Hemen ağaç kıralım. Biraz da tavşan falan öldüreceğim. Çünkü canım azalıyor. Canım değil, yemek barım. Vuruyorum, vuruyorum. Şu bilgilere de bakalım hemen. Tüccarı gelmiş bugün. 4 tane odunu mu var? Ben bir sürü topladım ama. Nasıl 4 tane var? Bir sürü ağaç toplamam lazım o zaman. İlk biraz et toplayayım. Hiç etim yok çünkü. Şunu öldürelim. Ay, nereye kaçtı kız? Tamamdır. Öldürdük. Şimdi arkadaşım dedi ki bunları ateşe tutup yemem gerekiyormuş. Hemen deneyelim. Bunu da yiyelim. Bu ne? Tavşan ayak. Burada et varmış. Hemen bunu çalalım. Nerede pişireceğim kız seni? Tamam. Şimdi gece olmadan biraz daha odun toplayalım. Bize çünkü birazcık odun lazım olacak. Hemen şöyle vuruyorum ağaçlara. Ben 20 tane ağaç toplayıp geleyim. Gece olmaya az kaldı. Ben hala ağaç topluyorum. Ay, bir şey oluyor. Resmen bir şey oldu da ben onu çok anlayamadım. Şimdi sabah olmasını bekleyeceğiz. Gece ağaç toplamak çok zor sanırım. Şu köşedekileri toplayayım hemen. Çok garip sesler geliyor resmen. Korktum. 4 tane lazım. Şimdi 4 tane hemen. 4 taneyi buluruz hemen şuradan bir yerden. Ay, çok korkunç. Sabah oldu ve benim 16 tane odunum var. Bir tane daha lazım. Hemen şunun yeni ektiklerimi keseceğim.
Arkadaşlar ben 20 tane ağaç topladım. Şu an yatak yaptım bir tane. Şöyle şu köşeye sanki koyabilirim gibi. Yatak ne işe yarıyor onu da bilmiyorum ki. Biraz dolaşalım gece olmadan. Şu tavşan falan öldüreyim. Yemek lazım olacak çünkü. Bir tane düştü. Aa, bunun içinde ne var? Şunun içine gireyim. Metal buldum. Ay kurt var. Kurt var. Bir sürü şey topladım. Şimdi şunları böyle bir pişirelim. Şöyle şunu yiyeyim. Canım niye bu kadar az oluyor benim? O hiç hoş değil. Bunu buna atabilir miyim? Aa, attım. Tamam, çok iyi. Şimdi biraz daha dolaşayım. Bir de arkadaşım için ağaç toplayacağım. 20 tane de onu toplayıp geleyim. Ah, fenerim var. Yine gece oluyor ama benim bir sürü odun toplamam lazım. Hala onları topluyorum. Bu kurtlar ne yapıyor acaba? Onu çok merak ettim. Bir de daha büyük bir çanta kullanamıyor muyum acaba? Geldik şimdi buraya. 12 tane oldu. Tamam, 8 tane daha toplarız yavaş. Fenerimi alayım, çıkayım yollara. Aa, fenerimin şarjı bitiyor. Oha, ben bunu ilk kez fark ettim. Fenerin şarjı var arkadaşlar. Ama dolaşmak istiyorum. Şuradan ağaç falan toplayayım. İnşallah bir şey gelmez, korkuyorum. Bir şey geliyor. O ne? Lan o ne? Ay korktum. Tamam, son 2 tane lazım. Ben şu yatağı ne yapabiliyorum? Şunu elimden bırakayım. Bu yatak ne işe yarıyor? Neyse biz 2 tane daha ağaç toplayalım. Zaten hemen dibimizde varmış. Bunları da toplayalım. Şimdi bir yere gidiyoruz bakalım. O ne demek girmiyor? Hadi adamım bak, arkadakileri mi atayım illa? Bu hiçbirine girmiyor. Nasıl oynayacağız bunu? Hepsi orada birikti. Neyse şunu alalım. Basket oynuyorum şu an resmen. O hepsini de atıyorum ha. Fena iyiyim. Burada bir sürü ticket'ım var. Buraya 3 tane ticket koyalım. Ticket'larımı buraya sokmam gerekmeyecek mi? Çok saçma değil mi? Neyse buraya girelim bir. Bir yere girdik resmen. Bu ne? Farklı bir yere girdik. Ay bu ne? Labirent gibi bir şey yapıyoruz sanırım. Şu yolları takip ediyorum. Bakalım ne çıkacak sandıktan. Saldırıya mı uğrayacağım? Ateşime geri mi dönmem lazım? Koşuyorum. Koşuyorum. Base'ime geri gideceğim. Bu ne? Aa, kostüm. Ben melek olacağım. Nereden gideceğim base'ime? Çok kafam karıştı. Arkadaşlar açım ve base'ime geri dönmem. Ah, döndüm. Ben bunlarla nasıl savaşacağım? Aa, öldüm. Niye öldüm? Şu an yerde yatıyorum. Ölü bir şekilde. Hem de melek olmuştum ya. Bu hiç hoş değil. Ayağa kalkmam mı lazım? Birinin beni kaldırması mı lazım? Onu da çok anlamadım ama bekliyorum. Arkadaşlar beni bir yere götürüyor. <laughs> Ne oluyor bana? Ölüyüm şu an ve meleğim. Melek öldüm. Sanırım bu kostümü giymemeliydim ya. Aa, resmen ne oluyor ya? Sandığa geldim. Şunu açayım hemen. Ay bu ne, bir yere geldik. Çok korkunç burası da. Ben nereye geldim? Ben hala ölüyüm. Arkadaşlar bandaj arıyormuşuz bu arada. Öyle diriliyormuşum anladığım kadarıyla. Arkadaşım şimdi bandaj arıyor. Evet. <laughs> Arkadaşlar hepimiz öldük. Biz böyle kaldık. Ne yapacağız? <laughs> Tamam arkadaşlar. Baştan oynayacağım ben şimdi.
Yani bu hiç hoş olmadı yani. İlkten öldüm ben. Niye böyle oldu? Arkadaşlar doğduk baştan. Kafayı yedim. Şimdi birazcık şu etlerden alalım gidelim sonra. Dolaşalım birazcık. Yanlış yere attım bunları, olmadı. Bu arada bal kabakları fena can dolduruyormuş. Az önce onu fark ettim. O yüzden bal kabaklarını toplayacağım. Bakalım ne düşürebileceğiz. Bunlara çok vurmadan gidelim. Şurada bir tane sandık var. Hemen onu açacağım. O bu iyi çuval fena iyi bir şey. Bunu hemen alalım. Tüfek mermisini de alalım. Bu da iş görür. Bu kurtlar çok korkunç. Aa, burada bir şey var. Bakalım bu ne? Bu ne işe yarıyor kız? Anlamadım. Bunlar ne? Burada bir sürü flüt gibi bir şey var. Ha şöyle. Bunlardan kaç. Aa, bunu anladım. Tamam. Ne işe yaradı bu şimdi? Neyse bal kabaklarını toplayayım. Şimdi bir sabah olsun, biraz daha dolaşacağım. Ben bu oyunu çok çözemedim ama oh, hayır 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 hayır. Ama anladığım kadarıyla kurtlara falan vurmamam gerekiyor. Bu arada yaptığım yatak falan her şey gitti. O yüzden şimdi baştan yapacağız hepsini. Ay kurt. Ay geyik burada. Ateş sönecek. Çok korkuyorum şu an. Şöyle ne yapalım? Şunu ben bir daha bir deneyeceğim. Geyik korkuyor. Tamam, geyik gitmiş arkadaş. Oo, radyo falan mı bulduk? Şunu alabilir miyim artık yerden? Şöyle yakında ağaç keselim biraz. Oluna ateşe atalım sonra. Sonra da birazcık daha dolaşalım. Tam sabah olmuş o yüzden. Evet arkadaşlar, şimdi ağaçları toplamaya devam ediyoruz ki şu ateşe atalım. Sanırım bu ateşi söndürmemem lazım. Anladığım kadarıyla. Biraz yemek varmış. Bunları da yiyelim. Tamam, bu geri kalanını torbama koyayım. Ben asla bir daha şeye gitmeyeceğim. Şu madene. Çünkü o beni çok sinirlendirdi şimdi. Biraz dolaşalım. Şu gece olmadan bir etrafa. Şurada bir mezarlık var. Bunun üstündeki ne? Kömür mü? Bunu alalım. Bu iş görür. Koşuyoruz. Ay çiçek. Çiçek istiyorum. Çiçekler ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok ama istiyorum. Şu yakındaki kurtlardan biraz uzak. Oo, orada bir şey oluyor. İçeriye gireceğim. Sandık var, bunu açalım hemen. <laughs> Korsanı öldürmüş. Bir tanesini şöyle bunun üstüne bırakalım. Aa, burada park alan var. Bunları alayım. Bunları atarız şeye. Adı neydi onun işte ona. Oo, korsan var burada. Geliyor peşimden bu ama. Bu hiç hoş değil. Şu sandığı açmak istiyorum. O burada ne oluyor? Ayı ölmüş. <laughs> Şu sandığı hemen açıyorum. Bakalım ne çıkacak içinden. Herhalde bu da bir iş görüyordur ya. Şöyle paraları da toplayalım. Aa, Cadılar Bayramı şeyi. Bunları hemen çalacağım. Para veriyor bunlar. Oo, süper bir baltam oldu. Bunu da çalalım. Ona mumu getireceğiz ama ben bir ilk mumu nereden aldığımı hatırlayayım. Korkuyorum. Geyik gelecek sanırım. Bu ışıkların içine duracağım. Ölmek istemiyorum. Sadece base'ime koşacağım buradan. Zaten arkamdan korkunç korkunç sesler geliyor. Geldim mi base'e? Hadi geldim. Ben bu baltayı denemek istiyorum. Çünkü bunu... Evet. İyiymiş gerçekten. Şöyle şunu bir boşaltalım buraya. Şöyle şunları da buraya atalım.
Oo, kömür buna bayağı şey veriyormuş. Okey. Şurada bir tane şunu atsam. Oo, ne oldu? Geliştirdim. O cadılı yere asla gitmeyeceğim. Orada öldüm az önce. Hiç hoş olmadı. Şu etimi de alayım da. Da şunu yiyeyim. Şöyle etrafta bal kabağı falan görürsem onları da yiyeyim. Çünkü bal kabağı çok iyi can doyuruyor. Şimdi biraz daha dolaşalım. Ama arkadaşım öldü. Ben şimdi bandaj bulacağım. Bakalım bandaj bulabileceğiz mi? Şöyle bir kurtlardan uzaklaşalım. Hani map de şey o kadar büyük değil. Bandaj arayacağız şimdi. Oo, hayır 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 hayır. Hayır, bırakın beni. Nasıl bir yerde öldü kız bu? Ben onu canlandıramam ki. Neyse şuradan böyle bir koşayım kaçayım. Burada hastane gibi bir şey var. Buraya girelim. Şu kapıyı kapatamıyor muyum arkamdan? <clears throat> İlk bir base'e gidelim. Şöyle kocaman bir yeniden canlandırıcısı var ya, oraya doğru bir gidelim bak. Nerede öldü bu ya? Ama hiç hoş değil bu. Ben oraya gitmek istemiyorum. Orası çok doluydu. Biz devam edelim oraya doğru. Canım da doluyor zaten. Bunları böyle biraz daha şöyle bu aralara falan çekelim. Sonra gidip alırız. Ama gece oldu. Ben base'e koşayım. Geyik arkamda. Tamam, geldim. Çok korktum. Orası çok korkunç. Ben bir daha oraya nasıl gideceğim? Neyse sabah olmasını bekleyeyim. Hem belki biraz canım falan dolar. Şimdi sabah olmasını bekliyorum hala. El fenerim olsa belki bir şey yapabilirdim ama o da yok ki ya. Ne yapacağız? Yeniden canlandıra gideceğim tekrar. Şimdi yeniden <laughs> canlandıra gitmeden önce sabah olması lazım. Çok korkunç. Şu ağacı kıralım. Sabah oldu. Koşalım bari. Canım da full. Arkalardan gideceğim dolana dolana kaldırabileyim. Yani geyik beni kovaladı ya gece, çok korktum orada. Bu gece zaten bir şey olacakmış. Bakalım ne olacak yani, her gece zaten bir şey oluyor. Şöyle arkalardan beni göremesin. Şöyle çekebildiğim kadar çektim. Şu kurt peşimi bıraksın. Tekrar alacağım. Ya bu ne? Kurt git. Kurt bırak benim peşimi. Canım az bak, ölmek istemiyorum. Vallahi aldım. Kaldırdım. Sorun yok. Canlandırdık. Çok zor oldu ama ya. Niye böyle oldu ki? Böyle olmaması lazımdı. Bakalım bu gece ne olacakmış? Onu merak ediyorum. Biraz yemek toplayalım ben base'e gitmeden. Lazım olur gibi. Etraftaki çoğu bal kabağını alacağım. Bir de şu kömürleri de alalım. Bunlar iş görüyor bayağı. Burası ne? Ben buraya hiç gelmedim. Lav falan var. Minecraft Dungeons'a benziyor burası. Tamam, geri dönelim ateşe. Ateşim nerede? Burada. Kabakları. Şu uzaktan bakalım ateşimizdeler. Mesela geyik orada. Tamam, bir tanesini düşürdük. Ah, öldüm. Ya niye böyle oldu ki? Ben bu oyunu oynayamadım. Hiç hoş olmadı bu. Aa, arkadaşım geldi. Beni kaldıracak. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.